Evet sayın seyirciler, METU LEAGUE ekranlarında yine sizlerle beraberiz. Bugün Trabzonspor İsa Demirspor karşılaşmasıyla başlıyoruz. Trabzonspor'un ilk yediliği sayıyorum. kırk altı numara Melih Kaptan. Yakalandı. Top İsa Demirspor'da kaldı. Döndü. Bir çalım.
Vurdurmayın. Geç önüne geç.
Trabzon ve top ağlarda. Top ağlarda şarap gibi bir gol. Golün sahibi. Golün sahibi. Top İsa'da kaldı. Çok şık bir çalım Yunus'tan. Yunus sol kanattan gidiyor. Çekti. Ken. Yunus attı. O son anda kaçtı. Aman yarabbi. Hakem, hakem, hakem oyunu avantaj oynattı. İsa Demirspor vur. Vurmadı, vuramadı. Aman yarabbi, kaleci ne oluyor? Orada bir anlaşmazlık. Allah. İsa Demirspor Olcan içeri oynadı. Vurdu. Ken. Kaleci de kaldı. Kaan. Uğurcan Çakır gibi bir kaleci. Çok da bir itiraz olmadı. Topun gerisinde kırk dokuz numara Eren.
Adam alın adam. Adam orada boş.
Eren tarzıyla Yusuf Yazıcı'yı çok andırıyor hocam. Ne düşünüyorsunuz?
Sakin Mert. Sakin tartışmaya girme.
Uzaklardan
Oğlum Mert sakin. Sakin olun oğlum.
Eren topun gerisinde vurdu ve gol! Şarap gibi bir gol. Aman yarabbi. Eren ne yaptın Eren? Trabzonspor takım Trabzon olunca Avni Aker de diyebiliriz.
Devam et. Semih devam et ona.
Oo, çok temiz bir gol. Golün ismi Golün ismi kırk bir numara Abdullah. Hiç affetmedi. Kaleciyle karşı karşıya. Çok şık bir dokunuş Abdullah'tan. Ken Semih. Semih uzaklardan bir şut. Top ağlarda. İsa Demirspor ilk golünü buldu. Gol Semih. Gerçekten inanılmaz bir gol. Top yani füze gibi uçtu. Adeta nişan aldı. Başka bir şutla iki sıfır oldu. yirmi üç numara Yunus. En soldan. İnanılmaz. Durum üç iki oldu. İki gol arasında on saniye var. Yani inanılır gibi değil Burak Hocam. İnanılır gibi değil. METU LEAGUE yani heyecanını, kalitesini her yer. Tribünlerden üç üç sesleri. Aman yarabbi! Olcan! Gol mü? Gol! Evet, top üst dağlarda mı?
Bir bakıyorum gol. Gol sayıldı. Oğulcan tam zamanında. Yani az önce de belirtmiştik. Gol Oğulcan. İsa Demirspor skoru üç üç yaptı. Kaptan Oğulcan'la birlikte. Evet, çok tartışmalı. İki taraf. Hakem orada soğukkanlı olaya müdahale etti. Yani omuz omuza bir mücadele mi, faul mü? İnanın biz de buradan tam anlayamadık. Bir kart çıktı galiba. Değil mi hocam? Anlaşılan taraftar İsa Demirspor'un taraftarı. Karta sevindiklerine göre. Kartı gördünüz mü hocam? Evet. Kornerlerde çok etkili bir takım. İsa Demirspor. Oğulcan'ın bir golü vardı. Kafa vuruşuyla içeri ve beş bir gol daha! Mükemmel bir organizasyon. Asistken gol. Gol Yunus. Bu. Şu anda göremiyorum. Yunus, evet. Yunus dördüncü golü attı. İsa Demirspor dört üç önde. Gol Yunus.
Baskı baskı.
Çok serin kanlı. Yunus bir of. Gol mü değil mi? Golse hoca golü vermedi. Topun yüzde yüzünün geçmesi gerekiyor. Hakem bunu gördü ve golü vermedi. Ken. Ken çok şık bir pas. Kaleciyle karşı karşıya. Aman yarabbi. Kaan müthiş bir birebir. Müthiş bir birebir. İnanılmaz çıkardı. Yani çok serin kanlı. Akif'te. Top Akif'te. Akif çekti. Çalımını attı. İkinci oyuncuyu geç, geçti. Uy, çok şık bir gol. Ege Trabzonspor'un dördüncü golünü kaydediyor. Gol Ege. İsa Demirspor'dan beş beş. Aman yarabbi. Ne goldü ama. Yine bir korner, korner organizasyonu. Yine bir duran top. Yine asist Ken galiba. Yanlış görmediysem. Golü kaydeden isim Yunus. Hat-trick yaptı. Olduğumuz yer şu an yıkılacak. Taraftar coştu. beş beş dedi. Yunus hat-trick yaptı. Gol Yunus. İsa Demirspor. İsa üçlüsü.
Burada boş. Bura kaçtı.
Oy, o nasıl bir goldü? Aman yarabbi. Yine kornerden bir gol. Çok şık bir ayak içi. Top yan ağlardan gol oldu. İnanılmaz bir gol. Gol. Gol e, Trabzonspor'dan Abdullah.
Abdullah durumu beş beş yaptı. Trabzonspor beş, İsa Demirspor beş. Var.
Yunus'u düşün.
Yunus arkası dönük çok temiz oynadı. Şu anda Oğulcan. Pardon düzeltiyorum, Salih. Oğulcan yerine oyuna girmişti. Alışkınız tabii forvette Oğulcan'ı görmeye. Salih çok temiz vurdu. Direkten döndü. Kaydı. Trabzonspor'un atanda. Eren kaydı forvette. Tehlikeli bir hareket mi? Hoca devam diyor. Topa diyor. kırk Yunus vurdu. Aman yarabbi. Çıldırdı. İsa çıldırdı. Aman yarabbi. Yunus. Gol Yunus. Ee, İsa Demirspor altı, Trabzon beş. Yunus'un dördüncü golü. Bugün şov yaptı. Yani artık
Yunus içeri. Yunus kaçtı, arkana kaçtı.
çok tehlikeli bir nokta. Bugün duran toplar çok... Uy! Aman yarabbi, top çataldan döndü. İnanılmaz bir şut. Şimdi karşı atak. Yunus soldan bastırdı. Çok sert. Tekrardan Trabzon vurdu. Eren.
Tamam. Hadi Yunus.
Yunus indirdi.
Vur Salih, vur.
Evet, çok çok talihsiz bir gol. İsa Demirspor için çok güzel bir gol. Ama Trabzon için defansta yani inanılmaz bir hata. Golün ismi elli dört numara Salih attı golü. yedinci gol. Gol Salih. İsa Demirspor yedi. Abdullah solda çekti. Döndü. Aa, kaydı. Yani bugün hocam sanki bir çiğ düştü yere, çimlere. Ondan dolayı ee, çok oyuncular çok kayıyor. Çok temiz bir şut, gol! Aman yarabbi. Ege. Bugünkü üçüncü golünü atıyor. Hat-trick yapıyor. Gol Ege. Altıncı gol Trabzonspor'un. İsa Demirspor yedi, Trabzonspor altı. Bizim saatimize göre son bir buçuk dakika. Çok şık bir gol attı Ege.